Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir uygulama yükledim ama bu bayağı bir güzel bir uygulama. Bakın şimdi size göstereceğim, tamam mı? İlk önce ses çıkartayım. Ya vay ben senin reklamının. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce normal.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi helyum.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bana şimdi ben söyleyeyim.
Hayır hayır.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Robot. Büyük robot.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Mağara. Mağara.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Uzaylı mutant.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Kalın ses.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, şimdi geriye. <laughs> Bu ne? Sen ne yapayım ben de? Okula yardım. Çadır ne yapayım ben de? Canavar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Canavar. Şimdi de küçük yaratık.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Optimus robot.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi telefon.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sinirli.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Dünya dışı.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Kadet.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Cyber.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Hortlak. Şarkı söyleyen sincaplar. Şimdi de Android.
Kafatası maskesi.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sarhoş.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Dev.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sincap. Kara siborg.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi büyük kanyon.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi zombi.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Çocuk.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ben çocuk değilim nasıl olsa.
Merhaba arkadaşlar.
6.
Merhaba arkadaşlar.
Ördek. Ördek. Üvet kodlayıcı.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Pil düşük.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oha, daralma.
Merhaba arkadaşlar.
Şeytan.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Megafon.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Vantilatör.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ağlayıcı robot.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Uzaylı.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Küçük uzaylı.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Kötü adam.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Koyun.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Sanırım bu Hayday'dan alınmış koyun. Ölüm.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Baş dönmesi.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Derebeyi.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Dur arkadaşlar, ben bir efekt ekleyip geliyorum. Başka efektler de ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, yeni efektler ekledim. Şimdi hemen tekrar ses. Bu sefer yapalım ki. Nabır.
PUBG mi Zula mı? PUBG. PUBG mi Among Us mu? PUBG. PUBG mi Counter Strike mı? PUBG.
Evet arkadaşlar, yeni efektlerimizle başlayalım.
Naber? Naber?
Helyum. Hexaf.
Naber?
Florür.
Naber?
Robot.
Naber? Naber?
Naber? Naber?
Mağara.
Naber? Naber?
Uzay mutant.
Naber? Naber?
Bence bu korkutucuydu. Durun arkadaşlar. Oyundan çıkıp tekrar game diye yeni efektleri algılasın. Yok lan. O kadar da şey açtıysam yok.
Arka taraf şöyle şöyle.
Ama 7 dakika olmuş. Nerede lan o yok ama dur ben videoyu durdurayım. Ya bakın arkadaşlar, reklamı gördünüz mü? Neyse arkadaşlar ben.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Ya böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bye bye.